İstanbullu Sevgili. Anasının kızı İstanbullu. Boğazın akıntısı, adaların lodosu. Sevgi dolu, umut dolu. Bekletti beni yıllar boyu. Kaş etti, göz etti, nefes verdi. Tanrı'dan başka tanık mı var ki dedi. Eritti, kül etti, savurdu beni. Dostluk özüne yandırdı beni. Sonunda terk edip de gitti. Ah İstanbullu, ah İstanbul. Bu madalyon da iki yüzlü. Anasının kızı olur da olmaz mı babasının oğlu? El oğlu kurduğun faka basar mı? Ölüm yeminini içen gözün yaşına bakar mı? Ben hızlıyım diye aşk masalında gonca gülleri delip dudağına mühür, saçlarına taç yapılmadı mı? Hiç aklına gelmedi mi? O senin hayalini saklamaz mı? Bir gün bu hesap sorulmaz mı?